Arkadaşlar, mega çekiliş oynadığım bir video ile yine karşınızdayım. Şimdi şampiyon kart olarak Boss Haydut iyidir. Oo, bu kötü oldu. Bu çok güzel olur. Bombacı maçı satmaz. Ben bombacı alayım. Ana kule orta basyonu yaparız. Ben kasırga alayım. Bir de bir de buradan kim güzel olur? Çalı alayım madem. Belki işe yarar. Şu an aa, eksik bir şey buldum. Hem atak hem savunma yapmak için. Tamam. Oo. Hem mini Pekka onda hem Mega Şövalye onda. Mega Şövalye'yi counterlayabilmek için mesela. Bir saniye ya. Ben bir iskelet alayım desteğe. Son kartı Mega Şövalye'yi counterlamak için alacağım. O da ne olur? Yani belki Goblin makinesi. Belki bir ihtimal alabilir. Tamam. Şimdi son kartı seçelim. Tamam, maç başladı. Şimdi ben direkt en arkadan çalı bırakacağım ya. Oo. Direkt. Lan oğlum ne yapıyor? Oğlum ya. Ana kuleye atmadı şeyi. Oraya gitmeyin. Aç ana kuleyi, of. Tamam, Goblin makinesi alır. Aldı. Canım çok az. Roket at ona. Adamsın. Bu sayıkla alırım belki onu. Ama nereye gidiyorsun?
Çok güzel bombacı. Ah be. Günaydın. Şimdi özelliği arttı ama ben direkt goblin makinesine yetiştim. Burada şey yapacağım. Evet, arkadan sesler geliyor olabilir. Bunlar için biraz yani özür dilerim sizden çünkü e, parktayım mecbur. Şimdi C alırsın. Ben şöyle arkasından bir goblin makinesi bırakacağım. Goblin makinesiyle zaten garanti alacaklar. Şimdi bir atak bırakmak lazım. Şöyle bir kafir. Her neyse. Ben direkt şöyle. Ah be. Kaçtı. Şöyle roketi aldı. Tamam, çok güzel. Tek özelliği basacağım. Bir tane daha özellik. Bu arada çoğu videomda tekrar ettiğim gibi Tamir Clash Royale kanalına da abone olursanız çok sevinirim. Şöyle. Bombacı. Eyvah. Bir saniye. Şöyle bir şey deneyeceğim. Goblin makinesi öldü, öldüğünde. Oğlum ben niye konuşamıyorum ya? Tamam, her neyse. Şöyle. Şöyle hemen özellik.
Şöyle zehir, özellik. Tamam, onu al. Onu da al. Çok iyi. Ben şöyle direkt en önden basacağım. Goblin makinesi. At roketini artık. Şükürler olsun. Hadi. Ah be. Tamam. Hadi hadi yetiş. Yetiş. Yes. Bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.